Evet, bugün sizlere display port kablosu ne işe yarar onu anlatacağım. Öncelikle display port kablosu demek ekran kartı ve monitör arasında iletişimi sağlayan kablo anlamına geliyor. Bunu aynı zamanda VGA ve HDMI kablolarla da gerçekleştirebiliyorsunuz bu şeyi, bağlantıyı. Fakat günümüzde yeni çıkan monitörlerde ve yeni çıkan ekran kartlarında display port denilen bir çıkış mevcut. Bu çıkış ve bunun arasın, yani iletişimi sağlayan kablo arkadaşlar, farkı HDMI'den farkı HDMI'nin çıkamadığı görüntü kalitelerinin çıkması. Yani 4K çözünürlük 5120'ye kadar çözünürlüğe kadar çıkabilmesi ve önemli hız aktarımı sayesinde 144 Hz gibi ekran yenileme hızlarını yakalayabilmek. Çünkü HDMI'ler maksimum bildiğim kadarıyla 120'ye kadar çıkabiliyor diye biliyorum. Onun üzerine çıkmak için display port denilen kablo lazım ve o çıkışın kullanılması lazım. Aynı zamanda bu kablo FreeSync ve G-Sync desteklerine sahip. Bunlar ne demek? Bunlar AMD FreeSync dediğimiz, yani AMD'nin daha iyi bir görüntü kalitesi sunmasına vesile olan yazılım desteğinin sağlayabilecek yeteneğe sahip. G-Sync de GeForce ekran kartlarının, Nvidia ekran kartlarının yazılımsal desteğini sağlayabilecek yapıya sahip. HDMI'de bunlar gerçekleşmiyor. Aynı zamanda ses desteği de var. 8 kanallı ses desteği de var. Tak çıkar olarak çalışıyor. Şöyle açalım bakalım. Bu VESA sertifikalı ve orijinal. Yani bunların kötü olan kalitede olanları da var bu kablonun. Yani mümkün olduğunca kalitelisini almakta fayda var. Çünkü gerçekten görüntü performansını, yani o kadar monitöre ve ekran kartına para vermişken asıl iletişimi sağlayacak olan kabloya para vermemek kötü bir durum yaratır. Farkına bile varmazsınız yani kötü görüntü kalitesine sahip olduğunuzun. Aynı şekilde güç kaynağı için de geçerlidir bu durum. Yani 5000 liraya 10.000 liraya kasa toplayıp yani 200 liralık 300 liralık güç kaynağı takmaya benzer. Güç kaynağında kaliteli bir şey almak lazım. Kablomuz şu şekilde. Ben bu 1.8 metre standardına sahip uzunluğunda. Normal bir bilgisayar kasa arası iletişimi sağlıyor. Aynen şu şekilde kablonun ucu. HDMI'ye benziyor baya.
Söyleyeceklerim bu kadar. IPS panelli ekranlarda, yani display port özelliği taşıyan monitörlerde mutlaka display port kablosunu kullanın.